Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı cumartesi günü çok önemli bir açıklama yapacak demişti. Bunun ne olduğu hakkında bin tane şey üretilmişti. Ne olduğunu anladık. P K K silah bırakmaya başladı. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Evet, Ömer Çelik heyecan yaratan açıklaması neydi? İşte cumartesi sabahı Cumhurbaşkanımız çok önemli bir açıklama yapacak falan filan. Ya bu e, A K P'nin sözcüsü ya. Yani şunu diyemiyor. Cuma günü P K K silah bırakacak. Cumartesi günü de Sayın Cumhurbaşkanımız bununla ilgili gerekli açıklamayı yapacak diyemiyor. Diyemez. Diyemez ya. Niye? Yani bu devlet sırrı mı? Hayır. Zaten ayan beyan ortada. Hiç kimseden hiçbir şey gizlenmiyor. Süreç şeffaf bir şekilde ilerliyor. Diyemez. Çünkü onu Cumhurbaşkanı'nın açıklaması lazım. Bu arkadaş güya sözcü, sözcülük yapamaz. Yapamaz. Ne oldu? O açıklama geldiği anda Perşembe, Cuma bir şey olacaktı yani. Bunu da konuşmuştuk. Fakat cumartesi açıklama yapacak dediğine göre ne demiştim ya? Perşembe, Cuma bir şey olmazsa açıklama ertelenecek ya da açıklama yapılacak dendiğine göre bu olmuş zaten. Yani bu kesinleşmiş. Velhasıl işte bugün sembolik bir silah bırakma başladı. Bunun devamında işte süreç hızlanacaktır muhtemelen. Yarın öbür gün ne olacağını bilemeyiz bu ülkede. Ama bu şekilde hızlı bir şekilde devam ederse ne olur? Sonbaharda asıl görüşmeler başlar. Yani o e, bunun karşılığında neler verilecek? Bunlar başlayacak. O kayıtsız şartsız hikayesini geçelim. Öyle bir şey olmadığını Adalet Bakanı zaten açıkladı ya. Ne dedi? DEM Parti'nin de talepleri var dedi. Hani kayıtsız şartsızdı? Kayıtsız şartsız ne olur ya? Yani durup dururken bunların kafasına taş mı düştü? Hadi ya bir silah bırakalım. Ya böyle bir mevzu var mı? Kayıtsız şartsız diye bir şey olmaz, olamaz. Ki bu doğal. Doğal. Onlar silah bırakacağız diyorlarsa karşılığında da bir şey verilecek. Ha. Talepleri nelerdir? İlla ki, illaki, illaki infaz düzenlemesi talepleri var. Ve bu genel affa gidebilir. Genel affa ilk defa bu kadar çok yaklaşıldı. Bunu daha önce de söyledim. Defalarca kez söyledim. Süreç hızlandı bu şekilde. Bakalım. Şimdi işte Cumhurbaşkanı'nın yarın e, sabah yapacağı konuşma önem kazandı. Bakalım ne diyecek? Nelere vurgu yapacak? Nelere e, işaret edecek? Neler hakkında tüyo verecek? Bunları yarın izlediğimizde göreceğiz. Görüşürüz.